Bu annem.
Ses çıkartmayın tamam mı? <coughs> Bu tarafa atlıyor geçiyor balık.
Bu tarafa, bu tarafa geç Enes. Bu tarafa atladı.
Suya girmen lazım senin Enes.
Böyle çekiyor.
Ha, tamam öyle çek öyle. Çok sağlam galiba bu balık.
İsmail abi bu tarafa gel. O oltaları atacak.
Ha, tamam buraya aktı. Çok mu iyi?
Çek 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 çek. Sar.
Bu yosun kurtarsızlık zanı. Bak oltanın ucunda o yosun kurtar.
Boşluk verme boşluk verme.
Yosun çıkar.
Sen sar oltanın ucunu az aşağı al.
Yosun al. Ha.
Yosun o kadar önemli değil.
Yosun üstüne şey yapar. Şimdi dolatır koparır. Hadi yavaş yavaş oğlum.
Sar acele etme. Gerekiyorsa bir tık referans aç. Kafa attığında balık alsın.
Bırak şimdi, bırak şimdi çocuk. Dursun orada be. Tamam çek sen de.
Çek sen çek.
Çek. İri galiba balık.
Maşallah ya bu. Gene 2 kilodan aşağı balık gelmiyor.
Gelmiyor ya. 2 iki buçuk üç kilo arası vuruyor balıklar.
Abi yaklaştım misini al eline sen yönlendir.
Dur Enes.
Uzaktan uzaktan yönlendiremez.
Dur elini.
Sar sen.
Sar sar sar. Dur yukarı kaldırıyorum ben. Balık çok sağlam altta.
Balık güzel güzel.
Patlatırız da.
Kendini göstermedi.
Yukarı çıkmadık ki hiç suyun üstüne çıkma.
Ota giriyor.
Ota giriyor. Enes dur. Avans ver.
Burada balık.
Dur. Ver dur bekle.
Oo balık iyi.
İki buçuk kilo yakın var. Topla.
Sar oltanı.
Tamam.
Sar oltanı yavaş yavaş. Kuru mısır hemen gelmiş.
Evet, Boncuğa gelmiş. Şapkalı boncuğa.
Boncuk, sarı boncuk.
Şapkalı boncuğa gelmiş.
Sarı şapkalı boncuk. Bu da bizim diğer balık.
Balık koş balık koş balık bak balık. Tavayı su koy versene şunu da ver.
Bak.
Burada orada yüz, çamurda yüzme orada yüz. Ha, orada yüz buraya gelme çamurda yüzme orada yüz.
Bak bak bak. Bak.
Ha, orada yüz gitme tamam mı uzaklara?
Al ağzından şöyle bir balığı videoda boydan gösterelim.
Anne Nisa'ya bak anne gel gel anne.
Artık ağlı eder neye oraya kadar gittin?
Temiz değil orada zaten.
Güzel yutmuş.
Ha, bak şuradan kafadan basarsan balık kıpırdayamaz. Eline dikkat et.
Bakabilir miyim bana?
Tamam. Kaldırsana balığı biraz.
Öyle baba.
Ne güzel çıkma
Şöyle yandan yandan tut.
Kanıyor.
He.
Başladı galiba balık.
Başlayacak mı sen?
Kanıyor ya.
Camları atalım. Cam buldum.
Camları at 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 bak. Şuraya koy. Bak. Bak bak. Elini çek.
Şöyle yaklaşık 2-2,5 kilo tartıya evde unuttuğumuz için tartamıyoruz.
Adam.
Hava devam.